Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde Seyran dediğini yapacak ve modellik yapacaktır arkadaşlar. Seyran bir anda ünlenecektir. Herkes Seyran'dan bahsedecektir. Seyran'a yeni iş kapıları açılacaktır. Seyran böylece kendi ayakları üzerinde duracaktır. Efe ise Seyran'ı dolduruşa getirecektir. Ferit'in de kıskançlık krizlerini girmesine neden olacak arkadaşlar ve Seyran'la Ferit'in arasını bozmaya çalışacaktır. Pelin ise Sertel'i bırakıp Ferit ile buluşmaya devam edecek. Seyran bir daha hayal kırıklığı uğrayacak arkadaşlar. Analiz tahmin videomuz bu kadar. Bir sonra videomuzda buluşmak için hoşça kalın.